Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bin aboneye özel oda vlogu çekiyorum arkadaşlar. Aslında ben e, bin abone olduğum an falan çekecektim ama bu hafta olacağımı düşünüyordum Cuma günü, ama bir baktım Salı ve çarşamba arası bin abonemiz, abonem olmuş arkadaşlar sizin sayenizde. Teşekkür ederim. Acaba da ne kadar ileriye gideceğiz arkadaşlar abonesel olarak? Birden o oda vlogu çekeceğim arkadaşlar. Küçük kısa. Ve remixli videoları daha az çekmeyi düşünüyorum, remixli videoları. Çünkü daha iyi olur diye. Eskiden de eskiden çok çekmiyordum, sonra çekmeye başladım remixli videoları arkadaşlar. Ama şu anda çok fazla çekmem remixli videoları artık arkadaşlar. Hadi oda vlogumuza başlayalım arkadaşlar.
O şükür.
Odama girerken işte bu kapıdan giriyoruz ki. Sandalye bir, sandalye iki, sandalye üç buçuk. Böyle arkadaşlar. Piyan, piyanom arkadaşlar bu şekilde. Böyle bir piyanom var arkadaşlar. Aslında bu yatağım buradaydı. Ama sonra bu piyano geldi arkadaşlar. O yüzden bu yatağım buraya gelmiş ki. Bu şekilde arkadaşlar yatağımı görüyorsunuz. Müthiş. İşte seksen sekiz Kore G T A bin dokuz yüz doksan altı. Bu hangi takımın şeyi bilmiyorum. Duvarın arkasında yaptığım resim, küçük resimler. Bunlardan bazılarını sileceğim, tekrar sileceğim arkadaşlar. Dolap bir K, dolap K, dolap iki K, dolap üç, küçük çekmece dolabı. Böyle arkadaşlar. Bunlar ben bir bitki büyütüyorum arkadaşlar. Küçük bir çiftli, çiftliğim var evde. O çiftlikte bazı küçük küçük şeyler yetiştiriyorum arkadaşlar. Böyle. Mısır da var. Böyle şeyler, çilek arkadaşlar. Bunları daha yetiştirmeyeceğim belki. Öylesine, öylesine burada arkadaşlar. Öylesine burada bırakıyorum. Böyle kitaplarım var arkadaşlar. Piyano şeylerim. Yatak ya görmüşsünüz ki. Desen, desenleri nasıl sizce arkadaşlar, yuvarlak. Bu şekilde.
İşte dolabımızı görüyoruz. Buraya geliyoruz. Ee, koltuk parçası. Koltuk köşe parçası arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Yastığı. Masam arkadaşlar bu şekilde. Masayı görüyorsunuz. Müthiş. Mükemmel. Mikro. Arkadaşlar dolap. Yine seksen sekiz. Kole G T A. Aklıma kolek geliyor. Tamam. Hani Brawl Stars'taki kolek vardı ya, o işte. Burada da küçük kütüphanem var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kadar da arkadaşlar. Ha, bu arada Pokus. Buna L G B T bayrağı mı diye sormuştunuz. Hani bunun neresi L G B T bayrağı arkadaşlar? Siz, siz sadece şu tarafını gördüğünüz için öyle sanmışsınızdır. Belki. A, ama bu resim arkadaşlar. Burada böyle resmim var. Burada ço-, burada çocuk ve ebeveyni var burada arkadaşlar. Burada da kuşlar uçuşuyor. Ağaç var. Böyle bir resim arkadaşlar. Sadece şurasını görmüşsünüzdür, şurasını görmemişsinizdir. Benim hiç şu tarafından o bayrak hiç aklıma gelmemişti. Sizin sayenizde geldi. Teşekkür ederim. Tabii yarabbim. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi de bitkilerimi göstereceğim. Hemen şu pencerenin arkasında arkadaşlar. Teker teker göstereyim size arkadaşlar. İkincisi bu şekilde. Daha büyümemiş, daha çekirdekte arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar çıkmış. Daha çıkmak üzereler arkadaşlar. Bu şekilde şuradaki yamulmuş arkadaşlar bir tanesi. Bu şekilde arkadaşlar arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu fen öğretmenimiz ve öğretmenim verdi arkadaşlar. Arkadaşlar diğer saksılarım var arkadaşlar. Buradaki çileği ben ekmedim. Anneannem bize getirdi bu çileği, bu çilek saksısını. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun ikisindekini ben ektim. Bundan bir tane çilek çıkmaya başlamış arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bunda da siyah gözlü fasulye var. Su çıkmaya başladı. Çıkmaya başlamış arkadaşlar. Çimlenmiş. Diğer ikisi de şu tarafta bir yerde arkadaşlar. Onlar da çıkıyor. Burada da soğanım ve bir diğer bitkilerim var. Şuradaki soğanlarım hafif hafif çıkmışlar sanki. Arkadaşlar çiftlikte bilenler varsa şuradaki iki yapraklı olan bitkinin adı ne olduğunu söylerse sevinirim arkadaşlar. Ha bir de şuradaki e, bu göremedim ha, şuradaki tek yapraklı olanı da söylerlerse sevinirim. Söylerseniz yani. Aranızda e, bitkileri bilen. Çünkü bu bitkileri fen öğretmenimiz bizi, bizim yetiştire, yetiştirelim diye verdi. Bu buradaki bunların tohumunu arkadaşlar. Diğer renkini ben yaptım. Şu hariç diğer renkini ben ektim arkadaşlar. Fen öğretmenim vermedi. Son sonra ortaokul öğretmenim bize şey yaptı. Lisede yokmuş arkadaşlar. Tohum şeyse. Hadi. Neredesin ya? <laughs> Neyse. Um, videom bu kadardı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar ben şunu dememişim. Ba burada bu üç numara kutuda maske, e, maskelerim falan var, eşya, küçük eşya şeylerim. Bu, buradaki üç numara yeşil kutuda video çekmek için kullanıyorum. Bu bunun içindekileri arkadaşlar. Diğerlerininkini de öyle yapıyorum aslında. Bazılarını öyle yapıyorum. Çok azını arkadaşlar. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada kanalıma bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ha şimdi oldu. Kaç kere denedim denedim sürekli vız vız diye söyleyiverdim izlediğiniz için sesini. Neyse. Bana abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın gene de. Abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Böyle videolarımın gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Bana benim yapmamı istediğiniz video fikirleri falan varsa yorum kısımlara falan yazabilirsiniz. Belki yaparım, belki yapmam. Ben görmediğim için yapmam belki diyorum. Belki yaparım bazen, belki yapmam, bilmiyorum arkadaşlar.
Ee, ama ne olur normal diye belki video fikri olarak yazabilirsiniz. Yani size kalmış o. Hadi gör, hadi gör. Bu kadar da konuşacağım arkadaşlar, neyse. Başka gelmedi. Neyse, fazla bekletmeyeyim arkadaşlar sizi, sıkıcı olmasın bitiş falan. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Piu piu piu. Piu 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 fıs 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 time. Akısta fısta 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 meta. Tomate mate mate. Kete mite mite mate mite mite. Kete mate ste. Komane mana mai. Go işte. Küçük bir şarkıydı arkadaşlar. Hadi görüşürüz.